Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ekip Cacık tam zamanında gerçekten reset mi çekiyorsun ya? Gelir misin? <laughs>
Ya efendim.
Ekiple beraber video çekeceğiz. Ekibe Mirasu'yu da alacaktım ama Discord'a gitti. Yoksa tabii ki de alacaktım aşkomu. Neyse. Hepinize merhabalar. Güzel bir giriş yapamadık Cacık aşkom. Bize birazcık kandırdı. <laughs> Cacık sen ne yaşıyorsun bu adam?
5 saniye var hadi.
Ay koşun koşun.
Deli mi?
Gel hadi Cacık gidelim. Gidelim kaderimize gidelim. Hadi bu oyunu RP gibi yapalım. Hadi 3, 2, 1.
Neredeyiz?
Aynen biz neredeyiz ya? Aa biz nereye girmişiz? Ha, ne diyorsun çocuğum, ne diyorsun? Türk var mıdır acaba? Aa, ay nereye gidiyoruz? Allah'ım neredeyiz biz?
Oyundan atmaz ya.
Oyundan mı attı?
Beni oyundan atmadı.
Ben de attım. Hadi Öykü burada. Zeynep Nazlı nereye gittin?
Ben seçiliyorum.
Ne seçiliyorum? Player seçildim sen.
Frontman.
Ha? E sen oyundan atıldın. E siz yoksun. Öykü burada. Cacık neredesin? Ha buradaymış. Ha Cacık arada konuşmayacak, haberiniz olsun. Aşko buradayız. Ay, ay ekrana ne oluyor? Ah! Yapmayın! Ya gıcık mısınız ya? Yapma lan. Ya ne vuruyorsun ya? Git. Taktı bana. Lan gider misin? Ha, senin yüzünden. Kaldım burada. Öf git. Ya. Bak dakikam gidiyor, seni öldüreceğim. Kardeşim gider misin? Ha? Kaçıyor. Hayır. İmdat. Ya oğlum tekrar oynayın, öldüm ya. Ama hileyle öldüm ya. Göreceksiniz videoda.
Oğlum kim çıktı oyundan? İzleyeceğim, izleyeceğim. Of gıcıklar. Niye öldürüyorsunuz beni? Bu neymiş be? Aman. Arkadaşlar durduruyorum videoyu, birileri çıktı çünkü. Gelince açarım. Öf kanka, hileyle öldüm çünkü. Arkadaşlar çocukla biz kaldık. Öykü de Squid Game'den çıkmış. O yüzden başka bir oyuna giriyoruz ama bu sahneyi tabii ki de atacağım. Çünkü o kadar çok hileyle öldüm ki. Hadi görüşürüz.